Değerli basın emekçileri ve Eskişehir kamuoyu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan ve kamuoyunda torba yasa olarak bilinen Tapu Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, mesleğimizin geleceğine, meslektaşlarımızın ekmeğine ve halkımızın güvenli barınma hakkına yönelik ağır bir saldırı niteliğindedir. Özellikle teklifin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü maddeleri deprem ülkesi olan Türkiye'de zemin etütlerini bilimsel bir denetim sürecine sokmak yerine ticari bir ranta dönüştürmeyi hedeflemektedir. Ben yaptım, oldu anlayışını reddediyoruz. Bu yasa teklifi hazırlanırken konunun doğrudan muhatabı olan yirmi bin aşkın üyesiyle ülkenin en büyük meslek örgütlerinden biri olan T M M O B Jeoloji Mühendisleri Odası'nın görüşü alınmamıştır. Sahanın gerçeklerini bilen, depremin yıkıcı etkilerine karşı yıllardır mücadele veren meslek odamız yok sayılmış, kapalı kapılar ardında masa başında bilimden ve gerçeklikten uzak bir metin hazırlanmıştır. Ben yaptım oldu mantığıyla hazırlanan bu taslak, sektörün ihtiyaçlarını karşılamak bir yana, sistemi tamamen kilitleyecek hatalarla doludur. Eskişehir Jeoloji Mühendisleri Odası Şubesi olarak uyarıyoruz. Binlerce mes- meslektaşımız işsizlik tehlikesindedir. Getirilen kota sınırlamaları ve ağır teminat şartlarıyla kendi emeğiyle ayakta duran küçük ve orta ölçekli mühendislik bürolarının kapısına kilit vurulmak istenmektedir. Bu düzenleme geçerse Türkiye genelinde binlerce jeoloji mühendisi işsiz kalacak, piyasa birkaç büyük sermaye grubunun tek eline bırakılacaktır. Mühendisin emeğine öşür vergisi getirilmektedir. Yasa teklifiyle zemin etüt hizmeti bedellerinden yüzde yirmi sekize varan oranlarda kesinti yapılarak bakanlık döner sermayesine ve idareye aktarılması planlanmaktadır. Devlet denetim yapmak yerine mühendisin alın terinden haraç alır gibi pay istemektedir. Bu modern öşür vergisi kabul edilemez. Uygulanması imkansız şartlar sahteciliği doğurur. Zemin laboratuvarları personelinin her sondaj kuyusunun başında beklemesini şart koşan düzenleme teknik ve fiili olarak imkansızdır. Eskişehir gibi yoğun yapılaşmanın olduğu bölgelerde bu şart işleri durma noktasına getirecek ve kağıt üzerinde yapılmış gibi gösterilen denetimsiz işlere yol açacaktır. Eskişehir deprem bölgesidir, bilim devre dışı bırakılamaz. Aktif fay hatları üzerine kurulu olan Eskişehir'de yapı güvenliğinin ilk adımı doğru zemin etüdüdür. Bu yasa zemin etütlerini nitelikli hale getirmek yerine bürokrasiye ve ranta boğmaktadır. Odamızın görüşü alınmadan, sahadaki mühendisin derdi dinlenmeden hazırlanan bu yasa, olası bir depremde yaşanacak yıkımın sorumluluğuna da ortak olmaktır. Bizler Jeoloji Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi olarak meslektaşımızı işsiz, halkımızı güvensiz bırakan, meslek odamızı yok sayan, yok sayan bu yasa teklifinin ilgili maddelerinin derhal geri çekilmesini talep ediyoruz. Mesleğimize, emeğimize ve halkın can güvenliğine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla.